Selam arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bugün sizlerle Crazy Games'ten penaltı shooter oynayacağız. Bu kanalda çok futbol, Minecraft ve benim yaptığım şarkıları içermektedir. Hemen Crazy Games'imizi yazalım. Bugün başka oyunlar da oynayabiliriz. Bir sürü oyun oynayacağız arkadaşlar. Hemen Crazy Games'imizi açalım. Arkadaşlar bugün benim başım da ağrıyor biraz. O yüzden abone olup like atar mısınız? Hem bana destek olmuş olursunuz. Evet, penaltı shooter bizi açalım. Sonra çok sevdiğim bir oyun var. Onu da oynar sizlerle. İlk ama penaltı shooter'ımızı oynayalım. He. Evet. Biz Spain'i seçelim. Start. Real Madrid'i seçtim. Siz göremiyorsunuz. Ekran HYCM çünkü. Hemen. Vuralım. Uy! Harika gol. Nasıl gol? Abi tuttum topu. Ya. Nasıl direkt ya? Tutmam lazım. Nasıl tutamadım be? Gol. Nasıl değil? Arkadaşlar gol nasıl oldu ama bilmiyorum, nedense gol olmadı. Golü bizi saymadılar. Adeta hile yaptılar. Ama bu gol. Kaçıracak. Evet, kaçırdı. Şimdi yine kaçırdı. Evet, Hatan alır. Vur köşeye. Gol!
Şimdi o da attı ya. Üf. O nasıl atar abi? Beceriksizin teki o. Ben de hep nedense bu tarafa atıyorum. Tutmam lazım. Yes. Şöyle vuralım. Gol. İnşallah kaçırır, amin. Yes. İşte bu be. Ya. Hemen. Son 16'dayız. Köşeye. Uy. Hemen. Bu oyunda takımın isimleri yanlış yazılmış. Fark etmişsinizdir. Bu arada penaltı atan Ronaldo'ya benziyor. Hemen ikinci golümüzü de çakalım. Tutacağım abi. Yes, tuttum. Hemen köşeye çakalım. Üf. Nasıl kaçar? Full de full yapmak isterdim. Neyse. 2-2. Hayır. Hayır. Yay! Hayır. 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 Kaçırma. Yes. Atarsam alırım. Yes! Nasıl ya? Atan almıyormuş. Yes! Bu sefer kesin aldı. Yes! Evet. Şimdi o son 16'ymış, bu çeyrek final. Tamam, çeyrek finallerdeyiz. Kazanmamız lazım. Hadi köşeye. Gol! Gol! Yes. Neyse dur. Yes, ters köşe. Harika abi. Şimdi ya zamanlamam kötü, yoksa atamazlardı.
Vur. Yes. Kurtarmam lazım. Ya. Aynı yeri atıyorum işte. Ama olmuyor. Neden acaba? Neyse. Evet. Hemen. Ya. Hayır. İnşallah kaçırır. İnşallah kaçırır. Amin. Yapma be. Kaybettik. Arkadaşlar son bir kez şansımı deneyeceğim. Burada son bir kez. Yine. Hani Granatos kazanmıştı ya. Bizi yenmişti ya. O yüzden bu sefer Granatos'la oynayacağım. Acaba Granatos hangi takım? Barça'ya benziyor biraz ama inşallah Barça değildir. Ne? Yapma be. Nasıl kaçar? Yemem onu bro. Ne? Yedim mi? Nasıl yedim? Hayır. Ya yapma abi. Köşeye gidecekti. Abi Granatos senin şansı biraz kötüymüş. Neyse. Taraftar arkada coşuyor. Abi aynı yere sıçrıyorum ama gol yiyor. Anlamış değilim. Ya. Yok. Ortaya vuracağım direkt ya. Ama güzel kurtarmışım. Hadi. Uy, köşeye harika gol. Tutmam lazım bunu. Tutmasam da kaçırır. Atmam lazım. Bunu net atmam lazım. Atmam lazım. Yay! Bunu net kaçırması lazım. Net kaçırması lazım. Yes. Evet şöyle. Şansımızı deneyelim. Gol! Hemen atamaz.
Yes. Şöyle. Yes. Atarım. Hayır. Kaçırır. Evet, kaçırdı. Güzel gol. Yes. Hemen. Uy.